Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bağım Bahçem Kümesim kanalına hoş geldiniz. Ee, bunu niye böyle açtım bu videoyu? Çünkü bazı arkadaşlar abi hiç kanalının adını söylemiyorsun. Herkes söylüyor sen söylemiyorsun diyorlar. Söyleyeyim dedim. Ee, hayvanlarımızın yanına geldik. Ee, bir beş on gündür video çekmiyordum ama onun parmağı kanamış. Neyse. Ona bir bakacağız. Biraz civciv. Hadi sen çık oğlum. Hadi. Evet. Biraz civcivlerimize yumurta falan verdik. Yine vereceğim. Bakımlarını yaptık hayvanların. Şöyle bir suluğum vardı. Onu yeniden koydum. Çünkü şu suluklarla baş edemedim. Başka bir şeyler büyük ihtimal fareler içiyor. Küçük civcivimiz de bu şekilde. Bu arada ee, terazi aldım. Ne var dışarıda ya yine? Allah Allah, sürekli bağırıyorsunuz. Bir tane terazi aldım arkadaşlar. Hayvanların kilosunu öğreneyim diye. Öğrendim. Evet. E, şöyle kapatayım. Sonra açarım. Sürekli soruyorlardı arkadaşlar. Ee, işte ya ballı horoz kaç kilo, şu kaç kilo, bu kaç kilo diye. Ben de bilmiyorum yani, terazim olmadığı için bilmiyordum. Şimdi tarttık. Ballı horozum iki kilo yedi yüz otuz gram ballı. Şu ışık gel. Evet, şöyle ışığı da açayım da. Ballı horozum iki kilo yedi yüz otuz gram. Şu İzmirli'yi tarttım arkadaşlar. Çok şaşırdım. Yani gözüme hafif gelen horoz iki kilo beş yüz kırk gram geldi. iki buçuk üzeri. Ee, şu yavruyu ha bir, bu arada şu hayvanımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir yavrum var. Bu yavru benim yavru arkadaşlar. Ee, nereden geldi? Bunu amcamın oğluna vermiştim ben. Şöyle yakın çekim yapayım da. Bunların kardeşi arkadaşlar. Şu e, körün oğulları dediğim. Şu üçünün kardeşi, bunu vermiştim. Tabi apartmanda besliyordu. Bina sakinleri şikayetçi olmuş. Ötmeye başladı çünkü. Dur oğlum dur. Ee, binanın etrafı bahçe. Orada besliyordu giriş katta. Ee, hayvan geldi. Tabi bunun yerine çaparı verdim. Damızlık horozum çapar. Çünkü bende yavruları var. Şu yavrular onun yavruları. Şunlar.
Bunları verdim. Şey, çaparı verdim. Bunları aldık zaten çapardan. Dolayısıyla benim körün dört oğlu olmuş oldu bende. Dışarıda bir köpek mi var? Onlara bir bakayım da arkadaşlar. Gel. Hadi çık dışarı oğlum. Sen heh, çık dışarı. Çık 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 balı çık. Evet. Hava güneşli ama buz gibi arkadaşlar. Gerçekten bayağı soğuk. Güneşli ama soğuk yani. Sadece dokuz derece üşütüyor. Biz yine kümesin içinden anlatalım. Ee, bunlar çaparın yavruları. Ee, o yüzden çaparı verdik. Çapar bir köye gitti arkadaşlar. Bunlar gidecekti. Amcamın oğlunun eşinin köyü. Dedim ki yavruyu ver abi. Çünkü çapar e, görmüyor. Bir gözü cam göz biliyorsunuz. Bunu geri aldım. Ee, bir tavuk bir horoz çapar köye gitti. Köyde yavrularını alsınlar. Çoğaltsınlar. Bizde yeteri kadar var çok şükür. Evet. Daha üç horozumu daha tartabildim. Oğlum. Maşallah. Hah. Lan oğlum vallahi yetmiş santimi geçiyorsun lan neredeyse. Bakın ayaklar yerde. <laughs> Bak şöyle dik durduğunda. Yani bu içi yetmiş santim yükseklik. Değil mi lan? yetmiş ya da altmış, altmış da olabilir arkadaşlar. Yanılabilirim. Maşallah çok güzel. Ya baban senin bu kadar boylu değildi. Sen ne oldun lan? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu da yine bunların kardeşi Çapar. Bunlarda bir çaparlık var. Belli. Çünkü bakın bunda da var. Hatta şu simsiyahtı. Simsiyahtı. Bunda bile arkadaşlar bakın kanatlarda var. Değil mi oğlum? Dur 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 dur. Bakın fare deliklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Namussuz fareler buradan geliyor. Bu hayvanlarımın kuyruğunu yiyor. Ee, buna da bir tünek yapacağım. İnşallah. Ya yemi niye bu kadar dökerek yiyorsun sen? Suyun bakayım hele. Evet şurada. Su ta burada. Evet oğlum evet. Maşallah. Bunlar hepsi damızlık hayvanlar arkadaşlar. Ana belli, baba belli. Nereden geldiği belli. Bir damızlık daha. <laughs> Tavuğu yine öldü. Bu damızlığımız duruyor. <laughs> Kuyruk yok fareler yüzünden.
Maşallah sen ne kadar yemiyormuşsun la. Bunu arada sırada civciv yemi bile veriyorum. Çünkü çok seviyor, çok yiyor. Yes. Suyun da var. Evet. Sen ne yapıyorsun oğlum? İşte, işte bu da on numara yavrumuz. İzmirlim. İzmirli kızımızı belki yakında yavrularından ayıracağım. Bu yavrularından. Çünkü çok kaliteli bir horozdan yavru alacağız. Ee, umarım yine güzel şeyler verecek. Bu İzmirli'den aldığım ikinci karın yavru. Birinci zaten şu. Şu birinci bu grup. Dışarıdaki İzmirli kızlar. İkinci karın bu. Üçüncü de e, çok hafif kilo bir horozdan yavru alacağız. Ama gerçekten star olduğunu söylüyorlar. Sağ olsun bana verecekler. Ee, bir güzellik yarışına girecek. Ee, ondan sonra buraya gelecek. Görürsünüz zaten arkadaşlar, çok küçük bir horoz ama verdiği yavrulara inanamazsınız. iki buçuk kilonun üzerinde yavru veriyor. Kendi ama iki kilo yüz gram falan. Bak yine köpek mi geldi? Gel. Gel gel gel. Kesin köpek falan gelmiştir. Gel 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 gel. Gel oğlum gel ballı gel. Gel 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 gel. Gel içeri gir. Gel buraya. Gel. Bak şu İzmirli kız var ya. Allah Allah. Gel. Kış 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 kış. Kış. Kış kış. Hadi git içeri. Hadi içeri. Bak bak. Kış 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 kış. Kış. Vallahi şu köpeklerden korktuğumu başka bir şeyden korkmuyorum. Çok zarar verdiler çünkü geçmişte bana. Ya bir dışarı çıkın da gezin ya. Bakın İzmirli kızın biri bu. Biri de şu arkadaşlar. İşte o horoz gelince ballıyı kafese ayıracağım. Bunlardan yavru alacağız inşallah. Oğlum ballı. Ballının kuyrukları da geliyor. Ama ne yazık ki işte fareler rahat koymuyor. Umarım bu defa uzar kuyruğu. Da farelerle mücadeleye devam ediyoruz. Zehir koyuyorum. Bugün yapışkan getirecektim, unuttum. Ama devam. Bol bol yapıştıracağız. Vay horozum. Tavuk tüylü horoz olacak gibi arkadaşlar. Değil mi? Çok da irileştin ha. Kocaman oldun ha. Kocaman oldun ha. Adam.
Oo, güneşlenmeye bakın arkadaşlar. Güneşlenmeye. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Evet, hayvanlarımız böyle. Şunu biraz daha çekelim. Yeni gelen. Zayıf, biraz çok iyi bakılmamış. Ee, yani bakılmış da hani buradaki gibi değil. Yani ben yumurta verdim ona. <laughs> Diğer kardeşleri daha. Bu iki kilo iki yüz gram falan. Hafif. Ee, iyi gelişmemiş. Tabi burada kardeşleriyle bir iki küçük e, provası olur. Sonra yavaştan kilo alır. Buna da yumurta veriyorum yavaş yavaş. Tamam oğlum. Heh, şöyle bakın arkadaşlar, kafa yapısı falan. Yani güzel. Hiç bak boğazının altında şey yok. Kendisi güzel. Kuyruğu çok güzel. <laughs> Çünkü kuyruk görmeye hasret kaldım vallahi. <laughs> Kuyruklu horoz. <laughs> Adını kuyruklu koydum. Ben bunu kapatamıyorum bir türlü. Bunun deliğini biraz küçültmem lazım. Şey, büyütmem lazım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Adam. Evet. Yumurta var mı? Var. Orada yumurta var. Evet. Hayvanlarımız yumurta yapıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.